Gördüğünüz gibi suratlardan kaçma oynuyoruz. Şimdi burada kafalar var aslında. Surat neden bizim bu ne? Oha. Bunlar nasıl büyütmüşler. Ben sevdim. Evet. Yavaş yavaş geçeyim. Anam geliyor surata. Anam surata. Ay ay ay. Anam. Arkadaşlar bu neydi ya? <laughs> Öleceğim. Hop. Oy. Hop. Hop. Allah. Kalbim indi. Arkadaşlar bu işler bitti. Bu oyunu bitireceğiz. Ve diğer oyunları, diğer bölümlere geçeceğiz. Yorumlarda başka bunun gibi böyle eğlenceli bir oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumları yazın. Videolarımı like atın. Yani bu videoya tam 5 like gelse sevinirim. Hatta 1 like gelse bile çıldırırım. Garip adamım ya. Allah iki tane geliyor. Oğlum. Arkadaşlar bu oyunda sanki biliyor musun nasıl? Bazı Allah Allah çok kötü geliyor. Aa, kaç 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 kaç. Buradan da çıkacak biliyorum. Allah. Lan, burada değil, burada değil. Bak sokak. Koş koş koş. Hayır, beni neden sıkıştırdın? Allah. Hala koştum. Kurtuldum. Kurtuldum. Geliyorum. Geliyorum. Hop hoppa. Fake atarım. Arkadaşlar buradan da çıkmasın. Abicim Allah. Kalbime indi abi. Abi çıldıracağım ya, neden buradan başlıyorum ya? Oğlum ben buradan gidiyorum. Gideceğim buradan ben. Bak geliyor. Oha. Nereden biliyorsunuz geleceğim? Oğlum bunlar vallahi bir özel güçleri var ama bilmiyorum. Koş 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 koş. Buradan. Hayır. Gelme. Manyak. Lan iki tane. Hayır öleceğim abi. <laughs> Koş abi koş koş abi. Koş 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 koş. Abicim orada geliyor vallahi geliyor. Koş abim koş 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 abim koş. Oh. Arkadaşlar. Bu ne? Aslında ben bu oyunu az önce de bitirmiştim. Ay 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 Allah. Ama yani ay yaptım. Çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim abi. Oğlum. Bu ne? Şimdi bu ne? Arkadaşlar çıldıracağım. Çıldıracağım vallahi diyorum çıldıracağım. Öleceğim mi? Ölmeyeceğim. Tahmin. Tahminlerinizi alayım. Ölmeyeceğim.
Geliyor. Oy, oy. Tam suratına düştüm ya. Çıldıracağım. Gel lan buraya. Allah gel. Abi özür dilerim. Gelemezsin. Hoppa hop. Oğlum sonuncusunu ölüyorum ya. Çıldıracağım ya. Aa. Geliyorum. Hoppa. Hoppa. Oğlum sonuncusuna nasıl ölüyorum ya? Arkadaşlar en iyisi ben buranı geçip geleyim. Oh, geldim arkadaşlar sonunda. Son bölümmüş. 2 saattir uğraşıyorum ya. Oh, girsin bari ikinci bölüme. Öldüm ya abi ya, bu ne ya? Arkadaşlar burada kapılar var, şimdi buradan ben oynadığım için biliyorum. Buradan gidiyor. Geliyor mu? Gelmiyor. Ne yapayım? Açıl. Bakın arkadaşlar bu aralarda yanlış yola geldim. <clears throat> Aralarda bunlardan oluyor. Kalbim indi. Lan neresi? Buraya mı gireceğiz? Lan uykunda. Hayır lan, buradan da kapatmış. Oğlum yolu bulamıyorum. Açın şu kapını. Valla korkuyorum valla. Anam. Bu da ya. Kalbim indi valla kalbim. Oha. Yedi herkesi. Sıra sıra. Ben de yedim. Arkadaşlar ben galiba buldum. Bu ne? O üstteki geçmem ben. Bölümse sonra geçeceğim. Bakın arkadaşlar geldiğiniz yolları gideceğim. Bakın tam burada yol var ya. Burada yer var. Buradan nereye gideceğiz? Buradan kapı kapalı. Buradan geliyorsunuz, geliyorsunuz. İşte altını aldım. Sonra böyle oldu. Abi o oradan kapatmış işte. Biz oradan daha basit geçeriz ama o yolu kapatmış işte. Biz ne yapalım diyoruz. Buradan geleceğim, buraya geleceğim. Anam. Karakter diyor ki gebertin beni. Oğlum mal mısın lan? Onun adını pusu koyacağım. Ya da yok. Mal koyacağım. İsmim neden geçmiyor? Çıldırdım. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar geliyor. Hayır gelmiyor. Böyle de devam edeceğim. Aa, çıldırdım. Gezemiyorum. Lan zaten ömrümü yedi bu oyun. Bu ne şimdi?
Ama bizim bak buralardan geçiyor böyle değil mi? Geçiyor. Bak buradan geçiyor. Anam! Oğlum böyle oyun mu olur lan? Çıldıracağım valla. Abi sen de gel. Muhammed. İyi iyi. Gel abicim gel. Arkadaşlar kanalıma hiç abone olan yok ya. Harbiden üzülüyorum. Ben 5 aboneyim. Dostum Yusuf Gamer 200 video çekti. Biliyor musunuz kaç abone? Korkuyorum. Anam geliyor geliyor, ikisi de geliyor. Gir araya. Evet, Yusuf Gamer isimli YouTuber biliyor musunuz kaç? 52 lan 52. 4-5 video çekti, ben ne kadar video çektim. Geliyorum. Şimdi git. Ay! Gel. Bak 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 bak. Şimdi atlayacağız buradan, orada mal var biraz. Bir tane suratı ağzı büyümüş var. Ona gitmeyeceğiz. Biliyoruz abi, biz de korkuyoruz zaten. Anam. Bak. Az önce oynadık da çok iyi anam. Aa! Kalbime indi abi, ne yapıyorsunuz siz olan? Kalbime indi, kalbime. Hoppa hoppa hoppa. Yiyor ya abi, kalbime iniyor, kalbime. Çıldıracağım. Bak buraya geldik de arkadaşlar, burada olacak. Burada değilmiş. Hadi. Bak buraya girecekmişiz. Valla neredense çıkarsa kalbime iner ama. Lan buradan mı gideceğiz? Ah, korktum abi. Geldik. Geldik vallahi geldik. Ah abi. Kalbime indi, kalbime. Labirent evet. Baktık şimdi. Üçüncü bölüm zor. Şimdi zıpladım. İki katlılar var. Burada iki katlılar başlıyor. Gelme lan. Ha, burada bunlar da başlıyormuş. Anne.
Checkpoint alırım. En sevdiğim. Ay, buraya çıkamıyorum. Geliyorum. No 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 no. No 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 no. Gelme lan. Lan gelme. Arkadaşlar düşünsenize. Buraya geliyorsunuz, burada da bir surat var. Yani kafa var. Şimdi sizin kolunuz aynadan geçti ama bug oluyor. Yani her oyunda oluyor bu. Yani böyle gidiyorsunuz bilmeden elinizi ısırıyor, ölüyorsunuz. Çıldırmaz mısınız? Bazıları anladı, bazıları da bilmiyor. Bazıları anlayamadı, bilmiyor. Çıkıyorum. Bak anam düştüm, anam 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 anam, gelecek surat, kafa gelecek. Hayır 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 hayır. Geldi ya, geliyor vallahi, korktum kalbimden. Bunu sokağa girmem mi? Burada var biliyorum. Ne söyleme. Thank you. Goodbye. Burada çıkacak biliyorum. Oynadım diyorum. Koş abi koş koş, hala çıkacak. Hala çok var. Kalbim indi, öyle de çıkmazsın be adam. Arkadaşlar korku filmi izlerken bu kadar korkmuyorum valla. Birdenbire çıkıyorlar böyle. Ölüyorum ya, bu nasıl bir oyun ya? Kalbim iniyor. Arkadaşlar bu arada bunu nasıl kurdum demek isteyenler varsa ben kurmadım. Herkese iyi bir haber olsun. Shop'a gireceksiniz ve bu var orada ama suratı beyaz, elleri kara, onu anlayamadım. Şimdi ben suratını et rengi yaptım. Yani her insanın yüzü gibi rengesi yaptım ama eliyle uymadı. Eliyle de düzelteceğim. Ya da suratını eline uygun yaptım. Çünkü bilmiyorum. Oluyor mu olmuyor mu? Allah yedi, ben de yiyecek. Aa dedim işte. Neyse arkadaşlar oyunumuza geçelim. Oğlum mal mıyız biz lan? Oha bu ne lan? Lan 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 lan, oraya gitmeyeceksin abi. Allah Allah. Gelir. Gelir vallahi gelir. Gelir vallahi gelir. Ah. Dördüncü bölüme geçelim. Arkadaşlar 8. bölümde mi 7. bölümde mi boss geliyor. Bakın burada böyle bir şey var. Bunu ben zikzak yaparım. Hop. Löp. Abi şey Allah, 4 kat geliyor. 4 kat. 4 kat geliyor. Korktum valla.
Oh. Oh. Ay korktum abi ya. Arkadaşlar şimdi ben burada gireceğim 8. bölümde bir boss'u yeneceğim ve diğer boss'ları göstermeye gerekmiyor. Yani her insan girdikçe oynar. Ben bir defa düştüm, bütün boss'ları yendim. Hatta çok güzel skeleton adam yok mu? Şimdi anlatamayacağım ama o da var. Benim orta kaldı. Yok. Karşıma çıkamaz. Allah diyorum. Arkadaşlar buradan düştüm, Allah Allah. Bile bile düştüm ya. Ay çıldıracağım ya. Ne yapacağım? Bu ne? Allah kendimi dövmeyeyim geliyor biraz. Evet, bura geliyor. Evet. Tamam. Müziğin sesini kısayım da. Sesim oynarken daha iyi oynuyor. Çıldıracağım ama. PES oynamıştım arkadaşlar kanalımda. Biliyor musun? Sesim duyulmuyor. Burada da zanım duyulamıyor. Oğlum ben vallahi bilmiyorum. Gidiyorum ama ölüyorum. Vallahi ben çıldırdım, ben gidiyorum. Bilmem. Bakmam. Bakmam artık. Bakmam bakmam. Bakmam. Bakmam bakmam bakmam. Abi bu abi şaka. Asın sadece şu kapını. Arkadaşlar her zaman bu bölümden geldikçe nasıl desem sol tarafta oluyor kapı. Sağ tarafa gidip aldanmayın. Orada biraz zaman gidecek. Yani tutup öldürebilirler. Oğlum bunların hepsi biraz suçlu almış ha. Dibinden kesildim, ölmedim, öldüm işte. Sonra ölüyorum. Ben ölmeyim gerekenden bir saniye sonra ölüyorum. Özel güç, özel güç. Dünya rekoru, dünya rekoru. Abicim, ablacım. Kilo anam burada değil. Abla kandı ha bana. Aldandı, aldandı. Nereydi ben de aldandım. Buraya gidiyoruz. Burada bir manyak var. Ne taraf? Oğlum bu nasıl bir labirent lan? Adam hiçbir şey anlayamıyor. Bir beni bu kadar baktı.
Arkadaşlar burada böyle durdunuz. Haberiniz yok. Gidiyorsunuz. Anneniz sizi sarıyor. Gidiyorsunuz. Böyle bug'a girmiş gidiyor kendi kendine. Elinizi yiyor. Çıldırmaz mısınız? Önce de verdim yani. Gidiyorsunuz. Koşa koşa. Elinizi yiyor. Şişeden kestiysin elinizi yiyor. Lan! Anne. Nereden gidiyor? Buradan gidiyor. Abi. Çıkmak sokak. Ne diyorum? İşte. Böyle bak. Böyle gideceğiz. Geç geç geç. Oğlum geçsene be. Arkadaşlar benim Roblox'ta adım Ademprokanka 45. İsterseniz yazayım. Bakın. Bir dakika, burada P'ını büyük, büyük yapmak gerekiyor. Ha! Arkadaşlar sonra göstereyim, boş ver. Hadi. Oğlum nereye gidiyor? Bunu yaptığınızda arkadaşlar bu geliyor. Buna dokunmayın. Hiçbir zaman bu şeye dokunmayın. Bakın benim gibi olacaksın. Aha, ana, ana. Çıkıyorum anne. Dünya rekorlar kitabına yazıldım. Dun, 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 dun. Arkadaşlar burada bakın bir tanesi bağlı. Nasıl desem bakın buradan gideceğiz. Buradan gittiğinizde söküyor. Yani kırık üstüne boyamışlar ama sanki öyle bir şey oluyor. 3D boyacıları boyamış. Ama bu birisi kırık olmayan sahte. Onu da 3D boya. Onun üstüne boya seçmişler. Aha bakın. Bu en kötüsü, korku filmine girmişiz. Yani korkan varsa böyle suratlardan bence bu oyuna girmesin abi. Bu bölüme girmesin. Bütün bölüme. Abi benim kalbim iniyor abi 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 abi. Ana, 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 ana. Kalbim iniyor anne. Ölüyorum anne, ölüyorum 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 anne. Anne. Arkadaşlar feneri bağlayıp gideceğim. Suratına vuruyor, korkuyorum. Vallahi böyle daha çok. Vallahi hiç olmasa ana tatlı görsen de biraz. Ama bana göre hiç tatlı olmaz. Lan bunlardan korkuyorum. Anne yardım et anne. Aa, gördüm gördüm, sen point sen point. Sen point verin bana, sen point sen point. Oğlum vallahi korkuyorum, vallahi diyorum korkuyorum. Buradan dönüyorum. Şimdi bu taraftan. Hı? Ana.
Bak işte bu kadarmış. Oh, kalbime indi. Vallahi diyorum kalbime indi.
Oraya sok girme şey.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Az önce odaya bir kişi girdi. Yani babam girdi. O anam. Hop anam. Kalbim oha göydeydi. Göydeydi valla, semadaydı. Çocuğu semadaydı. Ana burada ilişiyor. Neyse bakın. Zorra. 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 Arkadaşlar atlanıyorum, bakmıyorum. Bakamıyorum da. Hop. Ana bu neden zıplıyor benimle? Kalbim indi. Geliyor. Anam. Bu zıplamıyormuş. Zıplıyormuş ama ben geldikte zıplıyormuş. Hoppa. Anam. Hoppa. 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 Arkadaşlar geliyorum. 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 Anam anam vallahi korkuyorum. Korkmuyorum. Senin kafandan zıplasam ne olur? Hayır. Sen bu it bana nazar değdirdi. Anam. Böyle de ölen yok bence. Böyle ölen yok bence. Oğlum. Çok hızlı gittim valla. Lüp. Lüp be. Lüp. Lüp. Anam anam anam. Lüp. Anam anam. Lüp. Anam anam. Lan sen bundan mı korkmamış? Lan! Oğlum tam bu taraftan başlıyorsa ben neden girdim ya? Oğlum olmaz ya böyle şey ya. Ben saymam ya. Ben ne yapayım yani? Valla. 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 Oy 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 oy. Ha buraymış. Ben de korktum valla bir anlık. Bundan kork. Evet kork bundan. Bak bak bak. Geliyor Allah. Geliyor Allah. O kadar da korkmalık değildi yani ama sen korkuyor musun? Yani biz ne yapalım işte, herkesin bir korktuğu bir şey vardır. Evet de doğru söylemiyorum mu arkadaşlar? Arkadaşlar Mario zıpıltılar da aynı Mario. Arkadaşlar ben diyorum hayır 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 abi hayır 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 abi. Bak alacağım ben bunu. Aa, öne de gelebiliyorum, arkaya da. Bakın görüyorsunuz mu? Arkaya gidiyorum.
Arkaya gidiyorum, öne geliyorum. Arkaya gidiyorum, öne geliyorum. Çok mantıklı. Ama buraya geçemedim. Geçiyoruz 8.sine, en zoruna. Arkadaşlar ben bu videonu burada bitireyim. Gelen bölümlerde çekerim. Bir. Aslında harbiden de bitiriyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü bana telefonum izin vermiyor o kadar da böyle uzun videolar seçmeye. <sighs> Yani bu yüzden de bilmiyorum neden izin vermiyor. Yani bu yüzden de videonu burada bitireyim. Hepinize bay bay diyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.